Wow. Aha, para atınca canlanıyor. Herkese merhaba. iki bin yirmi üçe hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videoyu yüklediğimde galiba iki bin yirmi üçün ikinci haftasında olacağız. Ee, biraz böyle yılbaşı ve iki bin yirmi üç ya da yeni yıla girmekle alakalı konuşmak istiyorum. iki bin hani yirmi üçe girerken, yani aslında her yıl başında insanlar hani şöyle videolar çekiyorlar ya, işte iki bin yirmi üç hedeflerim, iki bin yirmi üç planlarım, iki bin yirmi üç hayallerim, bu tarz videoları anladınız. Şimdi ben bu tarz videoları çok izleyemiyorum ve açıkçası kendim de böyle bir şey yapamıyorum. Şimdi önce şundan bahsedeceğim. Açıkçası ben biraz negatif bir insanım, tamam mı? Ben bir şeyin her zaman kötümser tarafını düşünürüm. Yani her şeyi biraz kötü düşünürüm ben. Belki gerçekçilik demek istemiyorum çünkü ama herkesin gerçeği farklı olabilir. Daha iyi olabilir. Her şey çok güzel olabilir. Ama ben, e, bu insanların çok gerçekçi olduğunu düşünemiyorum. Şimdi şöyle, ben kendim çok ajanda tutabilen bir insan değilim. Bundan kaynaklı da olabilir bu durum. Herkesin öyle olduğunu düşünüyor olabilirim. Ama hani böyle bir video paylaşıp devamında bunun sürekliliğini getirebilen bir insanla ben hiç karşılaşmadım videolarda. Yani, e, yılbaşından önce planlarını, programlarını yapıp da daha sonrasında bunu devamlı insanlara gösterebilen, ki gösterdiği zaman neyin ne kadar gerçek olduğunu yine bilmiyoruz. Ya ben de böyle bir problem var ya, bilmiyorum. Yani insanlara güvenim çok azdır ve kötümserimdir gerçekten. Ee, ben de böyle bir vlogger'ım ya da böyle bir YouTuber'ım. Yani ne yapayım, her şeyi çok mükemmel gibi gösteremiyorum, yapamıyorum. Mesela ben iki gün ajanda tutuyum. Daha sonrasında vaktim olmuyor veya unutuyorum veya oraya yazacağım ama başka bir yere yazıyorum. O an elimde ne varsa oraya yazıyorum veya alarm kuruyorum telefonuma. Hani her zaman aynı ajandada bir şekilde buna devam ettiremiyorum. Belki kullanma şeklim çok yanlış, bilemiyorum. Neyse, insanlar böyle videolar çekiyorlar. Bir de garibime gelen şey şu. E, kimi insanlar da yeni yıl hedeflerini, kendi hayatıyla alakalı yeni yıl hedeflerini oluştururken bu tür videolardan kopya çekiyorlar. Yani şimdi ben mesela şeyi çok seviyorum. Aslı Avşaroğlu'nu biliyorsunuz, çok seviyorum. Onun videolarını izlerken keyif alıyorum. Özellikle son zamanlarda hani kendisinde çok böyle video konusunda, edit konusunda, daha çok estetik videolar çekiyor. Çok hoşuma gidiyor. Onun e, videoları, videosunu izledim mi bilmiyorum. Yeni yılla alakalı hatırlamıyorum.
Ama mesela ben tutup onunla kendimi bir tutamam. Yani iki tane çocuğum var, daha farklı sorumluluklarım var, daha farklı bir hayatım var. Tabii ki de hani çok beğeniyorum ama e, onunla aynı şeyleri yapamam. Aslında bu bir bakıma beni biraz da kötü hissettiren bir durum yani. Mesela o işte ne yapıyor? Yogaya gidiyor, bilmem ne yapıyor. Ben şu an kendime bir zaman ayırabilmek için yırtınıyorum mesela. Hani çocuklar bir kırk beş dakika uyusalar da ben şunu şunu da yapsam ya da böyle böyle olsa gibi. Ee, bunu bir şikayet anlamında söylemekten ziyade aradaki farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Yani şunu yapmayın demek istiyorum. Mesela sen işte izlediğin YouTuber farklı bir ülkede yaşıyordur, farklı bir şehirde yaşıyordur ve farklı, senin hayatından çok daha farklı em, şanslara sahiptir veya daha azına sahiptir. Sen daha, belki onun koyduğu hedeflerden daha fazlasını yapabileceksin. Ama ne yapıyorsun? İşte onu kendine biraz daha örnek aldığın için onun yaptığıyla yetiniyorsun. Yani anlatmak istediğim şeyi eminim sizler çok güzel anladınız. O yüzden bu tür videoları ben çok izleyemiyorum ve yeni yıl konusunda da açıkçası yeni yıl kutlama konusunda da şöyle, tabii ki insanlar mutlu olabilirler, tabii ki de eğlenebilirler ama bu senin veya benim başarım değil. Bizim e, bir yıl boyunca ter dökerek dünyanın dönmesini sağladığımız bir şey değil. Bu yani Allah dünyaya bir yıl daha dön diyor. Özellikle mesela yılbaşı günlerinde dünyaya bir saygı duruşu falan durulmalı bence. Hani dünyayı daha temiz bırakılmaya falan çalışılmalı. New York'ta sanırım gördüm o görüntüleri. Yılbaşından sonra o New York Square mi ne var ya işte orada. Orada yani plastiklerden, çöplerden geçilmiyor. Ben de Antwerpen'de çok kalabalık bir yerde oturuyorum ve yılbaşında polisler inanın rahat bir gece geçirmiyorlar. Havai fişekler, yani bu attıkları yanan dönen bilmem neler. Gece boyu insanlar uyuyamıyorlar ve hani sabah kalktığımızda her taraf çöp, her taraf pislik içinde oluyor. Yani bilmiyorum, teşekkür, hani inançlı bir insan olmayabilirsin ama en azından dünyaya teşekkür etme babında bir gün bile olsa dünya için güzel bir şey yap, onu kirletme. Hatta hani mümkün olsa da bütün insanlar bir günlüğüne dünyayı terk etseler, gitseler, dünya kendi başına bir gün geçirmiş olsa, kafası dinlense, bütün bir gün, yılın yorgunluğunu atmış olsa. Bu konuda da böyle düşünüyorum. Yani evet, sevinsinler insanlar, mutlu olsunlar ama dozunu kaçırmasınlar ve gerçekten e, bunu kendilerinin kazanmış olduğu bir zafer gibi görmesinler. Hani bir futbol maçı kazanılıyor. Evet, orada oynayan birileri onu kazandı. Evet, o taraftar onu tutuyor. Sevinsin, mutlu olsun, coşsun, eğlensin. Ama hani yılbaşı, anladın mı? Sen hiçbir şey yapmadın. Sen olmasan da bu dünya dönecekti. Sen olmasan da iki bin yirmi üç olacaktı. Çok da şey yapmamak lazım diye düşünüyorum. Neyse, hadi böyle bir başladık vloga, bakalım nasıl gelecek devamı.
Bebek de oynuyor. Merhaba. Ya şimdi sizinle her zaman böyle arabada konuşuyormuş gibi olmak istemiyorum. Ama gerçekten tek boş vaktim ve tek çekebileceğim zaman arabada oluyor. Ahsen uyuyor. Ben şu an bir randevumu bekliyorum. Ve dışarıda yağmur yağıyor. Aslında dışarı çekmek istiyordum ama maalesef dışarıda yağmur yağıyor. Şimdi bir önceki konuşmamda iki bin yirmi üçe merhaba demiştim. Şimdi yeniden YouTube'a merhaba demek istiyorum. Şimdi size açıkça bir şey söylemek istiyorum. Yani bu bence hani bu sosyal medyada olan herkesin yaptığı bir şey olabilir. Daha önceki videolarımda iki bin yirmi üçe girmeden önce düşündüm hayatımda neleri değiştirmek istiyorum, neler yapmak istiyorum. Hani bunları tek tek yazamam. Çünkü bu çok değişken bir şey. En azından ben de öyle. Neyse, en azından YouTube'la alakalı falan şeyleri düşündüm, tamam mı? Ben video çekmeyi, video editlemeyi çok seviyorum. Ee, konuşmayı çok seviyorum. İnsanlarla bir şeyler paylaşmayı çok seviyorum. Dedim ki evet ama bunu daha iyi bir şeye getirmeliyim. Şunu fark ettim ben kendimde. Yani ben bazen video çekerken e, izlenme kaygısı yaşıyorum. İzlenecek mi, izlenmeyecek mi? Ya da beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi? Ve o yüzden saçma sapan içerikler çektiğim oldu. Saçma sapan başlıklar koyduğum oldu. Bilmiyorum, belki fark etmişsinizdir. Kanalda bazı videoları gizledim. Mesela bunlardan e, bazıları Azerbaycan'la ilgili olanlar. Çünkü Pervin'le çektiğimiz videolarda hep çok gıcık bir tarafım var. Yani bilmiyorum. Evet, hani Azerbaycan'a ilk gittiğim zamanlarda alışamamıştım. Onun etkisi olabilir. Veya çok hani insanlarla bazen kötü şeyler yaşamıştım. Onun etkisi olabilir. Ama böyle hep bir gıcığım, anladınız mı? Ve şu da oluyor. Bu da benim çok canımı sıkıyor açıkçası. Hani bizim Pervin'le çektiğimiz videolarda genelde bu Azerbaycan ve Türkiye tarafından sürekli bir kavga oluyor. İşte bu oğlan niye bir Türk almış? Bu kız niye bir Azeri ile evlenmiş? İşte Azerbaycanlılar şöyle olur, Türkler böyle olur. Ne işte bir tanesinde şey yazmışlar mesela. Bu kız Türk'le evlenseydi eli bala mı batacaktı falan. Hani bunları istemiyorum. Evet, her çektiğim videoda aslında bu tür şeylerle karşılaşabilirim. Ama insanların bu şekilde birbirlerine düşmelerini istemiyorum. Mesela bazen çok ağır küfürler ediyorlar. Mesela bazen ım, Azerbaycan'daki insanlarla alakalı kötü şeyler söylüyorlar. Bazen Azeriler Türklerle alakalı kötü şeyler söylüyorlar. Ve ben bu iki millet arasında bu tür şeylerin olmasını istemiyorum. O yüzden Bu tür içeriklerden de artık kaçınacağım sanırım veya daha çok dikkat etmem gerekiyor ki hani iki tarafın da daha çok dikkat etmesi gerekiyor ki bu iki farklı milletten evliliklerde konuşurken yani böyle elli kere falan düşünmek gerekiyor. O yüzden o tür içerikler artık çeker miyim bilmiyorum. Ama artık iki bin yirmi üçten sonra yani ne istiyorsam onu çekeceğim. Şöyle ama izlenme kaygım olmadan veya insanların e, beğenip beğenmemesi, bu hani kavga edip etmemeyle değil de yani şöyle mesela ben dışarıyı çekiyorum ve bunu e, insanlar diyorlar ki işte dışarı çekme, kendini çek. Mesela benden şey çok isteniliyor, vlog ama, vlog ama şey aile hayatım hakkında vlog. Ben mesela çocuklarla çok fazla bir şey çekmek istemiyorum ki zaten bunu çekemiyorum. Çeken insanlar nasıl çekiyor bilmiyorum. Ama bu çok zor oluyor. Yani hem çocukların dikkati çok dağılıyor, hem benim çocuklara olan dikkatim çok dağılıyor. Çocuklarla zaman mı geçireyim, video mu çekeyim? Hani bu olmuyor yani bende. Çünkü ikisi de en azından çocuklarla olan ilişkim iyi olsun istiyorum ama video çekerken bunu beceremiyorum ya da videom iyi olsun istiyorum ama bu sefer çocukları ihmal ediyorum. Yani o şekilde olmuyor. Sonra işte yok yemek yaparken çek diyen çok var. Yemek yaparken inanın yani geçen gün mutfağa çekmek istedim ama o kadar kötü bir haldeydi ki insanlar soğur ve hani kanalımdan falan çıkar diye düşündüm. Evet, bir araya insanları düşündüm ama o anda da o kötü bir ortamı çekmek istemedim. Herkes benim kadar pasaklı olmayabilir sonuçta. YouTube ile alakalı da böyle bir şeye karar verdim. iki bin yirmi üçte daha çok Hatice olsun ama ım, Hatice nasıl isterse öyle olsun ve biraz daha düzenli video koysun gibi şeyler düşündüm açıkçası. Bu yüzden de bir de merhaba YouTube demek istedim. Yeniden merhaba YouTube, ben buradayım. Yeni bir kanal açmayı göze alamadım. Ama açsam daha mı iyi olur bilemiyorum. Yeni YouTube açacaklara da şunu söyleyebilirim. YouTube Asistan diye bir şey var. Ben de bayağı bir aylar öncesinde keşfettim. Onunla yazışabiliyorsunuz, chatleşebiliyorsunuz, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Ee, YouTube'u veya bu mailinizi karıştırırsanız bulursunuz. Tam olarak nereden bulduğumu ben de hatırlamıyorum ama bir Afspraak, bir randevu oluşturduk ve e, o şekilde mesajlaştık, chatleştik Google'da. Hani hangi dilde isterseniz o dilde sizinle konuşuyorlar. Böyle de bir güzelliği var. Söyleyeceklerim bu kadar.
Geçen gün Belçika Kütüphanesi'nde, Antwerpen'deki bir kütüphanede Lügat üç yüz altmış beş kitabını buldum. Onunla birlikte başka Türkçe kitaplar da gördüm. Fakat bu Lügat üç yüz altmış beşi almadan geçemezdim. Her gün okuyorum ve bana o kadar keyif veriyor ki bugün de sizinle bir tanesini paylaşmak istedim.
Dünya her gün, her gün, her gün güneş doğarken deri değiştiriyor. Yepyeni, terü taze oluyor. İnsan, her insan, eğer insansa her gün, her gün tan yerleri ışırken yeniden doğuyor.